Öz kütleleri sırasıyla D 1 bölü 2D ve 2D olan kendi içlerinde türdeş, aynı kalınlıktaki kare, dikdörtgen ve üçgen şeklindeki X, Y, Z levhaları şekildeki gibi birleştirilmiştir. Buna göre levhaların ağırlık merkezi hangi nokta veya noktalar arasındadır? X'in ağırlık merkezi ve Y'nin ağırlık merkezi tam orta noktadayken, bakın üçgenin ağırlık merkezi N noktasındadır. Burada bakın kütle, öz kütle çarpı hacim ile bulunur. Burada levha olduğu için hacim yerine alan alacağız. X'in alanı bakın 2 çarpı 2 4 birim kare, yani 4 çarpı öz kütlesi D olur. Diğeri de 4 çarpı 2 8 birim kare, 8 çarpı D bölü 2. Bu ise 4 çarpı üçgen bölü 2'den 6 birim kare, 6 çarpı 2D olur. Şimdi zaten X ve Y, bakın Y de 4'te. Dolayısıyla ağırlık merkezleri tam orta noktada olacak. 12'de burası N noktası, M, L, K noktası. 4'te K'da ise X'in ağırlık merkezi 4D olur. Bakın buradaki 4D ile buradaki 12D'nin ağırlık merkezi M noktası olacaktır. Çünkü 4 çarpı 1, 2, 3 birim 12D yapar. 12 çarpı 1 birim 12D yapar. Yani M noktasına göre torkları eşit oluyor. Bu durumda bakın 16D ile 4D'nin ağırlık merkezi de 16D'ye yakın ve LM aralığında bir noktada olacaktır. Dolayısıyla levhaların ağırlık merkezi LM arasında olur. Doğru cevap C seçeneğidir.